Yine bir ödevle karşınızdayız. Bu kim Ata?
Nasrettin Hoca.
Bakalım nasıl yapacaksın, çok merak ediyorum.
Ben de. Buradan tam dönemiyorum.
Tamam, onu sonra yine kesebilirsin. Bir tamamen bitir, sonra yap. Öyle daha kolay olur.
Tamam. Sola mı döneyim?
Yok, aşağı in, tekrar yukarı çık. Bastır annem şimdi biraz. Hı, bırak şimdi, çek kalemi.